Polis hırsızlığa karşı halkı bilgilendirdi. Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Büro Amirliği ekipleri Nizip'te Okan Parkı ve çevresinde hırsızlığa karşı vatandaşlara uyarı broşürü dağıttı. Pencerem Kapım Güvende Evim projesi kapsamında ilçemiz vatandaşlarını ev ve iş yeri hırsızlığına karşı dikkat etmesi gereken hususların anlatıldığı broşürlerde vatandaşa bilgi verildi. Nizip ilçe halkına broşürlerle bilgi veren görevliler ilçemizde ev ve iş yerlerinde meydana gelebilecek hırsızlığa karşı nasıl önlem alırız, neler yapmalıyız, nerelere dikkat etmeliyiz gibi kısa sunumlar yaptı. Vatandaş yoğun ilgi gösterdi. Uyarı broşürlü uygulama kapsamında Nizip Marangozlar Odası Başkanlığı'nda bir çalışma yapılacak.
Öncelikle N T ekibine çok teşekkür ediyoruz. Böyle bizi aydınlattıkları için, hırsızlık olayları için e, polis amirliğine teşekkür ediyoruz. Bayağı bilgiler verdiler bize. İnşallah böyle bu hırsızlık olayları tekrarlanmaz. Halkımız da önlemini alır. Teşekkür ediyoruz.
Adam çok, polisler çok severim. Hükümet de severim.
Bu yaptığımız anlatmalardan Bu anlatımdan dolayı bir şeyler kapabildiniz mi?
İnşallah olmuştur.
Yani size faydası oldu mu?
Ben size şimdi versem sana parasını versem olur mu?
Hırsızlık olaylarına
Tamam abi.